Merhabalar arkadaşlar. Sizinle birlikte bugün yine video çekeceğiz. Az önceki videonun devamı. Evet, kardeşim az önce e, mavi beyaz topu seçmişti. Şimdi ben de bu topu seçiyorum ve vuruyoruz. Başlayalım. Beni çek. Evet arkadaşlar. Kendimi çok şey hissediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar attım.
Teoman Bey çok sinirlendi valla.
Evet arkadaşlar.
Messi çok.
Şimdi buraya koyuyoruz gördüğünüz gibi. Kendimi çok iyi hissediyorum. Buradan vuracağız bir de. Evet arkadaşlar, oraya bakın şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi vuracağım. Acaba kapıya gelecek mi? Bakın. Vay be arkadaşlar, kapıya gelmedi. Ama bir daha deneyelim. Evet arkadaşlar, isterseniz bakın yine aynı yerden vuruyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi yine oraya bakın arkadaşlar. Evet, kapıya vuracağım. Evet, evet. Ve arkadaşlar gol oldu. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Sizinle, sizin izledi, izlediğiniz için teşekkürler ve bay bay.